Bahçe bahçe.
Belki burada vişne gördük. Harika vişne. Biraz nerede deminmiş orada Allah bilir. Burası da burası ne dayı? Mangal. Hı, çok. <laughs> High definition H D kamera yok ama bununla alıyorum.
E, ben yaşımı biliyorsunuz. Artık altmış beşlere geldim. Ben hakiki Müslümanları gördüm. Hakiki din adamları da gördüm. Dünyayı, dünyayı elin tersiyle atanlar, hiç dünyayı sevmeyenler. Biz bizzat öyle der. Diyor ki, eya nefsi nehayfet medefroşi bi dünyayı, kesi dünya bidil girti, eva mahrum ji ukbayı, gelek kamil bune kafir, ji hubba mali dünyayı, kabul naket xuda hadir, evan davi dergahı. Yani insanoğlu maddeye çok zayıftır. Maddeye düşüyor. Madde de onu perişan ediyor. Dininden, dünyasından ediyor. Allah bizim ilk önce dinimizi almasın. Dünyamızı da mamur kılsın ki o dünyamızın mamurluğuyla dinimizi de mükemmel olarak tatbik edelim. Edip e, biliyorsunuz sen evet
Bu arada e, Fatih Çevik, bu da dayı şeyin dayı dayı oğlu. Bu da Bahattin Mutlu, bu da dayı oğlu. Bahattin sen kardeş Hüseyin ve Şeyh Masum'un oğlu. Şeyh Masum da şeyden e, burada.
Mela Abdurrahim'in oğlu.
Heh, Mela Abdurrahim burada.
Mela Abdurrahim de Mela Abdurrahman Tahi'nin oğlu.
Tamam, evet. Hazret deniyor. Evet.
Fatih de Hafiz'in oğlu, Hafiz de Takiyeddin'in oğlu, o da Şeyh Fethullah'ın oğlu, Mela Fethullah ve Şeyh değil, Mela Fethullah'ın oğlu, Mela Fethullah da Diyaddin'in oğlu, Hazret'in oğlu.
Evet dayı, devam edelim.
Evet, devam ediyorum. Şimdi Edip bir alimin oğlu. Şimdi herkes ondan örnek almış birisi. Ben Seyfettin hocamla çok kalmışım. Şöyle derdi. Yevmin cedid, rızkın cedid. Yeni gün, yeni rızk. Allah şahidimdir, şehadet ediyorum. O dünyayı eli tersiyle hiçbir zaman dünyayı kendisine çekmedi. Dünyayı kovdu. Bir gün gittim, benimle beraber çok milletvekilleri var. Belediye başkanları var. Dedim bu milletvekili, bu işte belediye başkanı, şu şu arrı kazatın. Hepsi de Kürtler tabii. Dedi kazatın.
En son söylediği söz şu oldu. Vallahi dedi Rabbi mini ez abdi teme. Vallahi el ser ahdu bakti khama. Tebir Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam gazım bikin siksin. Dedi Muhammed Mustafa'yı da alan sensin. Ben kimden şikayetçi olayım ki? Bu sözden sonra da artık fazla konuşmadım. Biz böyle bir hayat gördük. Bir gün malumunuzdur Hamit Halis Toprağın babası. İstanbul'dayız, sene bin dokuz yüz altmış sekiz. Yemeğe davetliyiz. Onun yemeğine de gelmedi. Sen hatırlıyorsun. Sen bunları da anlatsan çok makbule geçer. Sen o dönemde Ömer'i tanıyordun.
Evet.
Hamit Ağa seksen bin lira bir para göndermişti. Böyle bırakıyor hocanın yanına. Hocam soruyor. E bu nedir diyor. Efendim işte zekat göndermiş. Ulan diyor bu İstanbul'da hiçbir fakir yok mu? Hepsi bana gönderiyor. Diyor bu göndermiş ki ben onu reklam mı yapayım? Bir tek lira Ömer yemin içiyor dedi o paralar olmadı. Ben de şahit Allah için bir bayan gelmiş. Bayanları böyle saçları geldiler. Baş açık. Dedi gelmişim Sabahattin olmuş, Allame Sabahattin onun üzerinde bir soru. Dedi gitti. Allah rahmet etsin. Ulan kadın sormuş. yirmi beşe çıktı. Bunu sonra bu parçayı böyle bu kadar İşte sayfası vardı. Götürün götürün. Kadınlar dedi ki Allah rahmet etsin.
Ya ben de ya ben de sana söyleyeyim. Bir bir grup vermişti bizim adam. O zaman demek ki yani kralın şeyi bu size ağırlık ağırlık çıkıyoruz falan. Böyle reddediyor. Ancak ben de beğendim. Sen niye ben bak ben de eğer, eğer, eğer şeyse, eğer bu takdir edilmişse ben de bütün paramı reddettim. Hatta hayatımı riske soktum. Ben kariyerimi, parayı terk ettim ve şu anda Amerika'da çok zengin olabiliyorum ve doğruyu söylediğim için bir sürü imkandan da mahrum oldum. E sen niye beni takdir ediyorsun? Ben... Değil mi? Niye?
Şimdi bak, sen bunu bütün ani sebep.
Çünkü Servetli Hoca hakikaten Kur'an üzerinde maharet, bilgisi, o konuda ona hiç düşünemiyor.
Avaz yok kadar.
Servetli Hocam bana geldiğinde uçaktan indi. Seni bizim Edip ne yapıyor? Sen rengi de belli. Peki onların rengi belli. Ben de.
Meymenet yok.
Ya vallahi bile bir meymenet değil.
<laughs>
Nur yok.
Nur yok. Nur neyse.
Eskiden nur vardı.
<laughs> Öyle mi?
Nur-i imaniye. Ha vallahi. Ben de kaşlarını beyaz etmiştim. Bak saçlarım beyaz oldu. Bizim kimse beni biliyordu. Sen bize geliyordun, İslamiyet'in edebi, adabı öğretiyordun. Şimdi biz burada Edibe İslamiyet'i öğretiyoruz. O senin bir sürü yok. O günden sonra. Çünkü büyük sıkıntılara düşen oldu. Sen peygamber değilsin ki dayandı. Yedi yıl cezaevinde kaldın, kimse senin kapını çalmadı. Eziyetlere maruz kaldın. O sana hakkını başaracak olan bir adam. O insan, o bu toptur, hiç korkma.
Bu neydi? <laughs> Şunu göstersene, bu patladı.
Tamam fazla.
Şunu dur dur.
Kuş kovucudur o.
Bu neydi? Kuş. Bu neyin nesi ya?
Kuş kovucu.
Bu acayip bir iş var, bir saniye.
Top top.
Ondan daha önemli.
Patlayacak.
Ne oldu?
Ben dün şeyi aradım, Ömer'i aradım.
Doldu mu?
Ömer'in de hakkında bir şeyler söylemiştim.
Hangi Ömer?
Ömer Gündüz. Konuşmayı sen ne dedin? Sen ne dedin? Ona
Onun hakkında ne yazıyor? Nerede?
bana öyle söyledi.
Nerede?
Dedi benim aleyhimde de konuşmuş. Bana göre aleyhimde bana.
Ben hatırlamıyorum.
Edip İstanbul'a gelişinde sana bir beyt dedim ki bak burada çok tuzlu dünyaya karşı çocuk.
Hı.
Allah bunları yapsın. Seninle beraber istersen yüzünü kayıp.
<laughs>
Şimdi zaten Alaaddin değil mi? Şeyh Alaaddin. Şeyh Alaaddin. Hüsnü şerh tebdara bu, tebdara bu, sebep şeyh bela ya Resulallah medet, sen o ya Resulallah mededi karşısında. Niye karşısın? Sanki Şeyh Alaaddin Allah'ın gücünün dışında peygambere, dünya peygamber. Sen imdat et Hazreti Allah'ın şefaat. Yani şefaati imkan ediyorsan ben şefaati imkan ederim. Tamam. Aziz yani peygamber de ki
Peygamber şefaati inkar etti.
Tamam yapayım.
he?
Kur'an'a inanıyordu ise.
Bir, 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 bir dakika.
Evet. Strateji.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam malumunuzdur.
Hı.
Su
Enes Berat'ı. Estağfurullah.
Hangi şefaati inkar etmiş? Hazreti Fatıma anamıza demiş ki, kızım sen benimle kurtulamazsın. Sen ancak amelinle Allah'a karşı cevap verirsin. Öyle mi değil mi?
Ayet var mesela. Yani ayet diyor ki şefaat, tüm şefaat Allah'ındır. Hiçbir şefaat yok. Ey, ey Peygamber diyor, sen yetmiş kere dahi onların affolmasını istesen kabul etmem diyor.
Hadi bunu bunu.
Evet. Tutamıyor.
Bir şey var.
Evet. İstiyoruz değil mi?
Sözünü de bunu
Allah kabul öyle mi?
Evet.
Bunu Allah bu şefaat
Tamam, yok hocam. Evet.
Burada.
Neyse.
şey
Ha.
Ve bir ayette diyor ki şefaat yoktur ancak ancak Allah'ın izin verdikleri islam ve onlar da ve onlar da doğruya tanıklık ederler. Mesela peygamberin biricik şefaati Kur'an'da yer alıyor. Merak ediyor musun? Bir şefaati var, diyor ki yirmi beşinci surenin otuzuncu ayeti, Ey Rabbim benim halkım Kur'an'dan uzaklaştı diye tanıklık edecek. Yani şefaatli tanıklığa indir. Yoksa kurtarma anlamında yok. Yani müşriklerin şefaat etkiler falan işte veliler kurtaracak seni Allah'ın adaletinden haşa. Öyle bir şey yok. Bütün yargı Allah'ın elindedir. Hiç kimse kimseye iltimas edemeyecek. Ancak eğer bir şefaat söz konusuysa aracılık, o da sadece doğruya tanık. Ve kâle savaben ve onlar da doğruyu söylemek zorunda. Bence ki peygamberin bir tek sözü var din gününde. O da diyecek ki ey Rabbim benim halkım Kur'an'dan uzaklaştı. O halde eğer gerçekten peygamberi seviyorsa, ona uyuyorsa onun getirdiği bir kitaba uyacaksın. Yoksa onun hayatından iki yüz beş yüz sene sonra uydurulmuş iftiralar dolu kitaplara uyarsa o Allah'ın elçisi seni reddedecek. Sen bana uymadın. Çünkü benim getirdiğim bir kitap Kur'an idi. Sen tuttun o Kur'an'la çelişen hikayelere inandın, izledin ve şimdi şefaatini mi bekliyorsun? Defol diyecek. Çünkü Buhari ben değilim. Müslim ben değilim. Tirmizi ben değilim. Bunu biz karıştırıyoruz. Aynı Hristiyanlar da öyle. Ama dayımla tartışmaya gelmedim. Ben dinleyeceğim, cevap da vermek istemiyorum. Ben çok seviyorum da. Yani çok samimi bir insan. Üzmek istemiyorum. Evet.
Çok Hı hı.
Evet. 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 Evet.
Ci kızı yüksek.
Normal o doktor gibi değil. Allah sana, sana senin can damarından daha yakın. Allah senin gibi hatta kalbini dönüp. Bu arada Allah'ın Muhammed'e ihtiyacı yok. İkincisi, Muhammed, Muhammed peygamber seni de tanımıyor, beni de tanımıyor. Tanımadığı insanlar hakkında şefaat ediyor. Muhammed Allah değil haşa. Gaybı biliyor, gelecekte çıkacak milyarlarca insanı Sünni, Hanbeli, Şambeli, Nakşi, Kadiri, Nurcu, Murcu tanımıyor. Tanıyor gelip şefaat etmiyor. Sen ölülerden medet ummuşsun, haberi bile yok. Kur'an diyor ki din gününde onlar sizin duanızı, kendilerine yapmış olduğunuz duayı reddedecekler, sizi işitmeyecekler ve din gününde de reddedecekler.
Bu, bu, bunu keser burada. Eski günler ya da derler.
Evet.
Ne lazım?
Evet.
Biraz e. E, e, nereden cümle kaldı?
Tabii. Bediüzzaman geldi. Bediüzzaman geldiği vakitte aynı onun, ona sordular.
Tamam,
Sen bunu kadar biliyor musun daha önceki putumuz kadar? Ona sen kimsin ulan dediler. Ben ondan daha iyi biliyorum elhamdülillah. Ondan da iyi biliyorum elhamdülillah. Çünkü o, o, onun kadar bilirim inşallah. Müminler de biliyor. Evet, Kur'an elbette, elbette.
Edi, edi, tamam da, tamam.
Elbette. Elbette.
Edi, edi bu.
Kur'an müminlere açıktır.
Neyse.
Er-Rahman allemel Kur'an. Rahman Kur'an'ı öğretti.